A101 marketlerin 25 Ekim indirimli fırsat ürünlerini incelemeye başlıyoruz. Ayçiçek yağı 4,5 litre 429 lira. Baldo pirinç 2,5 kilogram 169 lira. Yeşil mercimek 1 kilogram 59 lira 50 kuruş. Siyah çay 1 kilogram 219 lira. Beyaz peynir 500 gram 75 lira. Kaşar peyniri 500 gram 139 lira 50 kuruş. İnek peyniri 600 gram 189 lira. Beyaz peynir çeşitleri 1 kilogram 199 lira. Dana pastırma 80 gram 159 lira. Piliç döner 200 gram 67 lira 50 kuruş. Piliç parmak köfte 260 gram 49 lira 50 kuruş. Yarım yağlı yoğurt 2 kilogram 65 lira. Domates salçası 830 gram 59 lira 90 kuruş. Ketçap çeşitleri 74 lira 50 kuruş. Çamaşır suyu 750 mililitre 55 lira 50 kuruş. Yumoş sprey 450 mililitre 119 lira. Pas ve kireç çözücü 1 litre 55 lira. Sıvı sabun 500 mililitre 49 lira. Yer temizlik havlusu 50'li paket 79 lira. Kadınlar için atlet 57 lira 50 kuruş. Kadınlar için üçlü slip 79 lira 50 kuruş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde toz deterjan 3 kilogram 119 lira. Konsantre yumuşatıcı 1200 mililitre 109 lira. Yüzey temizlik havlusu 96'lı paket 59 lira 50 kuruş. Bizlere destek olmak için beğenin, paylaşın, yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.